Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. İkinci konu harflerin kelime içindeki yazılışlarının ikinci dersi, yani onuncu sayfadayız. Diyanet Yeni Elif cüzümüzün, Elif bağımızın ikinci e, konusunun ikinci bölümündeyiz. Kitabımızın onuncu sayfası. Yani harflerin kelime içindeki yazılışlarına devam ediyoruz. Bu e, üç konuda ele alınacak. Üç seferde yani. Birincisi geçen dersimizde görmüştük. Şimdi ikincisindeyiz. Harflerin kelime içerisindeki yazılışları. Şimdi gelelim zel harfimize. Peltek zel harfimizi. Başta Z, B, H. Gördüğünüz gibi Z harfi başta orijinal haliyle yazıldı. Ortada A, Z, B. A, Z, B. Ortada ne yaptı? Bir önceki harfe birleşti zel harfi. Sonda ise N, B, Z. Kendisinden önceki harfe yine Z harfi birleşti. Zel harfi diyelim. Ra harfi kalın harflerden Ra diyeceğiz buna. R demiyoruz. Ra, Ra, Hi, Ra, H, M. Hepsini üstün olarak okuyorum ben şu anda. Harekelere geleceğiz daha. Ra, H, M diyelim. Ra harfi orijinal hali başta. Ortada Ş, Ra, B. Ş harfine yani kendisinden önceki harfe birleşti. Z, K, Ra yine kendisinden önceki harfe birleşti. Yani ortadayla sondaki aynı, baştaki orijinal hali Ra harfinin. Z harfine gelelim. Keskin Z olan Z. Z, Ra, A. Orijinal hali başta. A, Z, M birleşti. C, H, Z. Sonda da yine birleşti. Görüyorsunuz kendisinden önceki harfe birleşmiş. Ee, hemen hemen bu Z harfi başta, ortada, sonda her zaman aynı. Ra harfi de aynı. Pek değişmiyor. Sadece birleşme oluyor. Sin harfine gelelim. Bu değişiyor. Mesela başta bak S ne hale geldi? S, B, H. Görüyor musunuz? Sonu gitti. üç tane dişi kaldı başta. Ortada aynı şekilde C, S, D. Sadece dişleri var ama hem önüne hem sonuna birleşmiş. Sin harfi. Ve sonda, kelimenin sonunda ise A, B, S ne oldu? Kendisinden önceki harfe birleşti. Sonundaki o iş, üç dişin sonundaki yuvarlak olan yeri yine tekrar geri geldi. Sonda böyle. Sonda böyle. Ortada böyle. Ve başta da böyle. Devam ediyoruz. Şin harfi Ş, C, R. Şin harfinin bak yuvarlağı gitti. Cim harfine birleşti. Başta. Ortada K, Ş, F aynı şekilde sinde olduğu gibi yuvarlağı gitti. Sadece üç dişi ve üç noktası kaldı ortada. Sonda ise burada olduğu gibi B, D, Ş. Kendisinden önceki harfe birleşti. Yine yuvarlağı geri geldi. Yani şu sonundaki yuvarlağı geri geldi.
Devam ediyoruz. Sad harfi Sa, B, Ra. Burada da yuvarlağı gitti. Sadece başı kaldı başta. Ortada H, Sa, Ra. Sonu gitti, yine ortası başı kaldı. Sad harfinin ve sonunda ise, kelimenin sonunda ise N, K, Sa. Ne oldu? Orijinali geldi, sadece birleşti. Yani bu aynı sıradaki kırmızılı yazılan harflerin hepsi aynı harf. Dad harfine gelelim. Dad harfini dilimizin sağını veya solunu dişlerimize yaslayıp dad diyoruz. Dad. Ancak bastırarak söylediğimiz zaman dad diye bir kelime şey çıkıyor, ses çıkıyor. Dad harfinin başta va, h, k yazılışı böyle. Ortada ga, va, b. Ortada da böyle. Sonda b, a, va. Gördüğünüz gibi sonda da orijinal hali sadece birleşti. D harfine gelelim. D harfi, buna T demeyin yalnız, sizden ricam T yok. D diyeceksiniz. Ba, H, Ra. Başta orijinal hali fakat bir, bir sonrakine birleşti. Ortada F, Da, Ra ikisine de birleşti. Yani hem başına hem sonuna birleşti. Kelimenin ortasında D harfi böyle gelecek. Ve sonda da H, B, Da. Sadece sondaki harfe birleşecek. Ama yine orijinal hali. Bunda da değişiklik yok gördüğünüz gibi. Z harfi de D harfi gibi hemen hemen aynı. Z, L, M, A, Z, M, V, A, Z. Gördüğünüz gibi D harfiyle aynı. Ayn harfinde değişiklik olacak. Başta A, B, D böyle yazılacak başta. Ne yaptı bak, o alt tarafı gitti, şu alt tarafı gitti. Sadece tepesi kaldı. Evet. A, B, D. Ortada V, A, F. Gördüğünüz gibi ayın biraz daha farklı şekle girdi. Ortada böyle yazılır. Kelimenin ortasında ayın böyle yazılır. Sonda ise şunu da işaretleyelim. V, A, F, C, M, A. Ee, orijinal haline benzedi. Kafası farklı oldu. Kafası ortada, kelimenin ortasında yazılan şekli gibi. Ee, sonu ise yuvarlağı geldi, geriye geldi. C, M, A. Evet, bu sıradakilerin hepsi ayın harfi, kırmızılar. Buradakiler Z harfi, buradakiler D harfi, buradakiler Dad harfi, buradakiler Sad harfi, Şin harfi, Sin harfi, Z harfi, Z, Ra harfi ve Zel harfi. Evet, kırmızılar hepsi aynı harf fakat başta ortada yazılışlar Kur'an'da şekilleri değişecek. Bu şekillerini iyice gözlerimize bakarak, kulaklarımızı açarak fotoğrafını çekelim ve öğrenelim. Kur'an'da çünkü karşımıza bunlar gelecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.